Merhaba arkadaşlar. Asit baz dengesine devam ediyoruz. Asit baz dengesinde sıradaki başlığımız kuvvetli asit ve bazlarda pH, POH kavramı. Kuvvetli asit ve bazlar suda %100'e yakın iyonlaşabilen asit bazlardır. Suda %100'e yakın iyonlaşabildiği için tepkime yönleri tek yönlüdür. Sulu çözeltileri elektriği iyi iletir. Yani bunlar kuvvetli elektrolittir. Nitrik asit 10 üzeri eksi 2 molar nitrik asit çözeltisinin bizden pH'ını, pOH'ını, H artı ve OH eksi derişimini istemiş. Sıcaklığımız 25 derece. Nitrik asit kezzap olarak da bilinir. Yaygın adı kezzaptır. Kuvvetli bir asittir. Kuvvetli bir asit olduğu için dedik iyonlaşma tepkimesi tek yönlüdür. H artı suda, nitrat eksi suda şeklinde iyonlarına ayrışacaktır. Derişimi 10 üzeri eksi 2 molar. %100 iyonlaştırıyoruz. 1 olandan 10 üzeri eksi 2 molar iyonlarına ayrışırsa H artı derişimi 10 üzeri eksi 2 molar, nitrat derişimi de 10 üzeri eksi 2 molar olacaktır. H artı derişimi 10 üzeri eksi 2 molar olduğuna göre çarpımları 10 üzeri eksi 14'ü verecekti. OH eksi derişimi 10 üzeri eksi 12 molar olacaktır. pH demek eksi logaritma H artı demekti. Buradan eksi logaritma 10 üzeri eksi 2'den pH'ımız 2 gelecek. POH demek eksi logaritma 10 üzeri eksi 12'den buradan POH'ımız 12 gelecek ki toplamlarının da 14 olmasını bekliyorduk. Yani nitrik asit çözeltisinin derişimi 10 üzeri eksi 2 molar olduğunda pH değeri 2, POH değeri 12 oluyor. Yine devamında 0,05 molar kalsiyum hidroksit çözeltisinin H artı derişimi, OH eksi derişimi, pH ve POH'ı çıkıyor karşımıza. Arkadaşlar kalsiyum hidroksit de kuvvetli bir bazdır. Kuvvetli bir baz olduğu için suda %100 iyonlarına ayrışacaktır. Kalsiyum hidroksit suya 2 adet OH eksi iyonu verir. Bu bunun tesir değerlidir. Asitlerin suya verdiği H artı sayısı asidin tesir değerliği, bazın suya verdiği OH eksi sayısı ise bazın tesir değerliğini bize verir. Burada da gördüğümüz gibi kalsiyum hidroksit suya 2 adet OH eksi iyonu vermektedir. Derişimine 0,05 molar demiş. O zaman burası da 0,05 molar olur. 2 olan da 0,1 molar olarak karşımıza geliyor. OH eksi derişimi 10 üzeri eksi 1 molar ise çarpımları 10 üzeri eksi 14 olacağı için 25 derecede H artı derişimi 10 üzeri eksi 13 molardır.
pOH eksi logaritma OH eksi demekti. Buradan pOH'ımız 1 gelir. pH demek eksi logaritma H artı demekti. Buradan pH'ımız ise 13 olarak karşımıza gelecek ve toplamları yine bize 14'ü veriyor demiştik. Sıradaki örneğimiz 25 derecede 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar 2 litre HCl çözeltisinin diyor. Bizden neyini istiyor? Kaç litre su eklenmeli ki diyor pH değeri 4 olsun. pH değerinin 4 olabilmesi için H artı derişiminin 10 üzeri eksi 4 molar olması lazım. Yani başlangıçta 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olan H artı derişiminin 10 üzeri eksi 4 molar olmasını istiyoruz. Bunu şöyle çözelim. Diyoruz ki hidrojen klorür kuvvetli bir asittir. Suda %100 iyonlarına ayrışır. H artı ve Cl eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 olduğuna göre asidimin derişimi H artımız da 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 molardır. Hacmi de 2 litre diyor. Ne kadar su eklersek pH'ı 4 olacak. pH'ının 4 olması demek son durumda, ikinci durumda H artı derişiminin 10 üzeri eksi 4 molar olması demektir. Başlangıçta 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olan H artının 10 üzeri eksi 4 molar olmasını istiyoruz. Formülümüz neydi? Çözeltilerde öğrendik. M1 V1, M2 V2. Başlangıçta 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar. Hacmimiz 2 litre olarak verildi. Son durumda 10 üzeri eksi 4 olmasını istiyoruz. Acaba hacmi kaç litre olmalıdır? Buradan V2 değerinin 8 gelmesi gerekiyor. İlk hacim 2 litreydi. Son hacmin 8 litre olmasını istiyor isek 8 eksi 2'den 6 litre diyoruz. Su eklenmelidir bu çözeltiye. HCl dedik kuvvetli bir asittir. Arkadaşlar 7A'nın halojenli bileşikleri asidiktir. Hidrojen florür, hidrojen klorür, hidrojen bromür, hidrojen iyodür. Bunların içerisinde zayıf asit sınıfına giren hidrojen florürdür. Cam asidi olarak da bilinir. Diğerleri kuvvetli asit sınıfındadır ve yukarıdan aşağıya doğru inildikçe asitliğin kuvveti artar. Yani hidrojen florür en zayıfı iken <clears throat> hidrojen iyodür ise bunların içerisinde en kuvvetli olanıdır diyoruz. Devamında zayıf asit ve bazlarda pH, POH kavramı geliyor karşımıza. Zayıf asit ve bazlarda. Zayıf asit bazlar suda az iyonlaşabilen asit bazlardır. %1 oranında, %0,1 oranında bu kadar iyonlaşabilirler. Çok çok az iyonlarına ayrışırlar. Sulu çözeltileri elektriği az iletir. Çünkü iyon derişimleri azdır ve %100 verim sağlayamadıkları için İyonlaşma tepkimeleri denge şeklindedir. Yani çift yönlüdür. Burada birinci örneğimizde hidrojen siyanürü görüyoruz. Hidrojen siyanür zayıf bir asittir. Suda denge şeklinde iyonlarını ayrışıyor. Hidronyum iyonu ve siyanür iyonu veriyor. Arkadaşlar, her denge tepkimesinde olduğu gibi bunun da bir denge sabiti var. Biz asitlerin denge sabitine Ka, bazların denge sabitine ise Kb diyoruz. Asidimiz ne kadar kuvvetliyse, yani zayıf asitlerin de kendi arasında bir kuvvet sıralaması var. Ne kadar kuvvetliyse Ka değeri diyoruz, o kadar yüksek çıkar. Şimdi bu tepkimeyi incelediğimizde denge demek ürün bölü giren demekti. Katı ve sıvılar dengeye alınmaz, gaz ve suda çözünmüş olanlar alınıyordu ki burada zaten gazla işimiz olmuyor. Suda çözünmüş olan maddeleri görüyoruz. Ka yani hidrojen siyanürün denge sabiti eşittir hidronyumun derişimi çarpı siyanürün derişimi bölü hidrojen siyanürün derişimi. H2O sıvı olduğu için denge bağıntısına yazılmıyor. Yine bir diğer örneğimizde amonyağın suda çözülmesi. Amonyak çok kullandığımız bir zayıf bazdır. Suda amonyum artı ve OH eksi iyonları verecek şekilde çözünüyor. Yine bunun da denge sabitine Kb diyoruz. Yani bazlık denge sabiti. Ürün bölü girenden amonyumun derişimi çarpı hidroksitin derişimi bölü amonyağın derişimi şeklinde denge bağıntısını yazıyoruz. Unutmayalım, başlarında katsayısı olsaydı eğer derişimlerin üzerlerine bu katsayılar yazılacaktı. Ama burada herhangi bir katsayı olmadığı için yazmıyoruz. Evet, örneğimizde ne diyor? 0,01 molar hidrojen siyanür çözeltisinin H artı derişimi, pH derişimi ve iyonlaşma yüzdesi bizlere sorulmuş. 0,01 molar hidrojen siyanür çözeltisi. Hidrojen siyanür için dedik ki hidrojen siyanür zayıf asittir. Ka değerini bize vermesi lazım. Biz zaten bir sorunun sonunda o asit ya da bazın Ka değerini görüyorsak eğer bize o asidin ya da bazın zayıf asit baz olduğunu oradan anlamamızı istiyor. Kuvvetli asit bazlara denge sabiti verilmez. Denge sabiti verilmişse, yani Ka ya da Kb değeri verilmiş ise o asidimiz ya da bazımız zayıf asit bazdır şeklinde yorum yapmamız gerekiyor. Hidrojen siyanür. İster suyla yazalım, susuz da yazabiliriz iyonlaşma tepkimesini. İyonlarına ayrışacak. Siyanür eksi ve hidronyum artı iyonlarını suya verecek. H2O sıvısı, hidrojen siyanür suda, siyanür eksi suda, hidronyum suda şeklinde iyonlarına ayrışıyor. Derişimi 10 üzeri eksi 2 molar.
Dedik ki zayıf olanlar suda tamamen iyonlarına ayrışamaz. Hatta vurgu yaptık, çok çok az iyonlarına ayrışabilir. X kadar iyonlarına ayrışsa siyanürün derişimi X molar, hidronyumun derişimi X molar olacaktır. Denge anında hidrojen siyanür 10 üzeri eksi 2 molar eksi X, siyanür eksi X molar, hidronyum iyonun da derişimi X molardır. Denge sabiti Ka eşittir. Ürünler bölü girenlerdi. Suda olanları yazıyorduk. Siyanürün derişimi çarpı hidronyumun derişimi, yani X çarpı X'ten X kare bölü. Şimdi arkadaşlar burada 10 üzeri eksi 2 eksi X diyoruz ama bu X o kadar küçük bir sayıdır ki çıkartma işleminde ihmal edilir. Yani X'i ihmal ediyoruz. 10 üzeri eksi 2'yi belirtiyoruz, yazıyoruz buraya. Ka değerimiz 10 üzeri eksi 8. X kare 10 üzeri eksi 10. X buradan 10 üzeri eksi 5 şeklinde karşımıza geliyor. H artı derişimi 10 üzeri eksi 5 olan bu çözeltinin pH değeri 5 oluyor. pH değerimiz, H artı derişimimiz 10 üzeri eksi 5 olduğu için pH değerimiz 5. POH değerimizi sorarsa 9, çünkü toplamları bize neyi verecekti? 14'ü verecekti. Yani H artı derişimimiz 10 üzeri eksi 5 molar. pH değerimiz 5. İyonlaşma yüzdesine gelince onu nasıl hesap ediyoruz arkadaşlar? Evet. Başlangıçta derişimi ne kadardı hidrojen siyanürün? 10 üzeri eksi 2 molardı. Bunun içerisinde ne kadar iyonlarını ayrıştı? X kadarı. X'i biz ne bulmuştuk? 10 üzeri eksi 5 bulmuştuk. 10 üzeri eksi 2'de 10 üzeri eksi 5 kadar iyonlarını ayrışıyorsa yüzde ne kadar iyonlarını ayrışır diye sorduğumuzda buradan 10 üzeri eksi 3 bölü 10 üzeri eksi 2'den yüzde 0,1 kadar iyonlarını ayrışır şeklinde karşımıza geliyor. Evet. Diğer bir örneğimiz tek değerli bir zayıf bazın diyor. Derişimi 0,4 molar, iyonlaşma yüzdesi %0,5 olduğuna göre bu sefer bize neyi soruyor? Kb değerini soruyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Tek değerli bir zayıf baz dediği için ben amonyağı alıyorum. Amonyağın suda çözünmesi denge şeklindedir diye söylemiştik. Artı hidroksit iyonu. Tek değerlikli demesi suya bir adet OH eksi vereceğini söylüyor. Buradan onu anlamamızı istiyor. Derişimi 0,4 molar.
Bana ne kadar iyonlaşacağını söylememiş ama yüzdesini vermiş. %0,5. O zaman hemen burada işlem yapıyoruz. %0,5 iyonlarını ayrışıyorsa diyoruz. 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 yani 0,4 molarda ne kadar iyonlarını ayrışır diye baktığımızda 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ünün iyonlarını ayrışacağını görüyoruz. O zaman hemen yazalım. Buradan 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar gidecekse buradan 2 çarpı 10 üzeri eksi 3, buradan da 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 karşımıza çıkacak. KB demek ürün bölü giren demekti ve bu çok küçük olduğu için ihmal ediliyordu. Ürünlerimiz 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 ve 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olduğu için 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü girenimiz 4 çarpı 10 üzeri eksi 1. 4'ler birbirini götürdüğünde KB değeri 10 üzeri eksi 5 şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani amonyağın bazlık denge sabiti 10 üzeri eksi 5'tir diyoruz.